Elif benim canım acayip atıştırmalık istiyor anneciğim ya. Hadi atıştırmalık çekmecesinden açalım da atıştırmalıkları yiyelim, tamam mı? Hadi gel bakalım. Hadi benim canım çok istedi ya anneciğim. Aa, Elif hani hiç atıştırmalık bir şey kalmamış. Sadece burada marshmallow var ama ben de onu sevmiyorum. Tüh, ne yapacağız anne?
Ben seviyorum.
Sen seviyorsun ama ben sevmiyorum anneciğim ya. O zaman markete gidelim, bir şeyler alalım, tamam mı? Hem de senin arabanla gidelim, tamam mı? Hadi gel bakalım. Hadi arabanın yanına gidelim. Arabanı çalıştırıp markete gidelim, tamam mı anneciğim? Geç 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 hadi bakalım. Geç anneciğim geç. Ah, ne oldu Elif? Ne oldu anneciğim? <gasps> Elif bu ne? İnanmıyorum. Ay Elif ne olmuş böyle, her yer böcek olmuş. Ay Elif'ciğim inanmıyorum, içinde bile var. Elif dur dur dur, yaklaşma anneciğim. Ay tehlikeli olabilir anneciğim, yaklaşma. Ne yapacağız ya? Ne yapalım anneciğim, o böcekleri temizlememiz lazım. Aa evet, kovayla temizleyelim onları, tamam mı? Ben kovayı tutayım. Şöyle sen de onları içine at, tamam mı anneciğim? Dur. Ay tutamıyorum kovayı. Dur anneciğim, inanmıyorum. Bunlar nereden gelmiş Elif ya? Baksana bir sürü kocaman kocaman böcekler.
Patlan vermiş.
Parktan mı gelmiş anneciğim? Ay hadi bakalım ne yapacağız? Neyle alalım Elif? Korkuyor musun sen?
Maşallah.
Maşayla. Dur sen tut onu, tamam mı? Azıcık şöyle yaklaş, şuraya gel. Sen tut. Ben onları böyle tutup tutup atacağım, tamam mı, kutunun içine? Ay, ay Elif tut tut tut. Getir getir getir. Ay inanmıyorum, çok kötü ya.
Benim bak.
Dur. Evet şimdi şunları alalım anneciğim. Dur dur dur. Sen alma anneciğim. Ay Elif getir getir getir. Ay çok kötü.
Elini ısırdım.
Evet elimi ısırabilir anneciğim. Getir getir getir. Ay son iki tane kaldı. Ay Elif çok korkuyorum anneciğim ya. Bu ne ya? Nereden gelmiş bunlar böyle? Ay parktan gelmiş bunlar ya. Ay burada da var Elif, inanmıyorum baksana. Gel buraya ya. Sen nereden geldin ya? Ay gel bunu şimdi götürüp atalım anneciğim bunları, tamam mı? Gel hadi.
Ay hadi geç anneciğim geç. Nereden gelmiş o böcekler ya? Çöpe attık artık gelemezler. Ne oldu Elif? <gasps> Ay Elif inanmıyorum. Bir de maskeliler gelmiş Elif, inanmıyorum. Bu ne ya? Bonus kafada gelmiş. Hello Neighbor maske. Hepsi gelmiş.
Palyaço dermiş.
Evet palyaço da gelmiş anneciğim.
Çünkü onda pasta dermiş.
İnanmıyorum ya. Onlar da mı parktan gelmiş? Böceklerden kurtulduk, bir de maskeliler geldi ya. Elif ne yapacağız anneciğim ya? Nasıl yapacağız? Efendim?
Maşallah.
<laughs> Hayır bak burada bir şeyimiz var. Onunla alalım mı onları da? Getir sen getir. Ya inanmıyorum, biz bir markete gidelim dedik. Gidemiyoruz bir türlü ya. Böyle açalım. Dur dur anneciğim dur. Önce ben şu bonus kafayı. Ya siz nereden geldiniz? İnanmıyorum. Gel buraya bonus kafa. Ay anneciğim anneciğim anneciğim. Ay gel buraya Hello Neighbor. İğrenç korkunç. Ya siz nasıl geldiniz bu eve? Gidin buradan ya. Palyaçoya bak. Seni burnundan yakalayacağım. Ay onu da al anneciğim. Getir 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 getir. Ay at onu da. Koy koy içine koy. Sen de gel buraya. Ay hadi bunu da götürüp atalım anneciğim çöpe. Dur aç kapıyı sen. Aç aç aç. Ay anneciğim çok korkunç ya. Gelin buraya ya. Hı, hadi geç anneciğim. Oh be artık bir şey yoktur herhalde inşallah. Hı. Evet temiz. Hadi bakalım sonunda markete gidebileceğiz artık anneciğim. Hadi bin markete gidelim. Çalıştır da arabanı, tamam mı anneciğim? Evet şu da tamam. Sonunda bitti. Bu burada kalsın. Ben mutfaktaki işlerimi bitireyim. Gelin bunu yerine kaldırayım.
Lay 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 lay. Ay bugün çok canım sıkılıyor ya. Kimse de yok ortalıklarda. Pepe de yok. Dede de yok. Hiç kimse yok. Maşa da yok. Ay ne yapsam acaba ben ya? Ay annem de yok. Mutfakta yemek yapıyor. <gasps> Ay annemin makyaj malzemelerinin burada ne işi var ya? Ay birazcık makyaj mı yapsam ne yapsam? Canım da çok sıkılıyordu zaten. Annem kızar mı acaba bana ya? Ay şöyle hafifçik bir şeyler yapayım ya. Bir şey demez annem. Şöyle oturayım. Ay hangisinden başlasam acaba? Bir sürü güzel pırıl pırıl makyaj malzemeleri var ya. Ay neden başlasam? Önce gözlerime kalem çekeyim. Evet, bunu gözlerime sürüyordu annem. Şöyle şuramdan başlayayım. Ay çok güzel olacak eminim ya. Ay ayna da yok buralarda. Şöyle yapayım bir. Evet. Ay çok güzel olacak. Şimdi bu tamam. Şimdi ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Birazcık yanaklarımı renklendireyim. Evet. Şimdi şunu alayım. Şurada bir yerde fırça var. Fırçayı da alayım. Şimdi birazcık yanaklarımızı boyayalım. Pembiş pembiş olalım. Ay annem de kızmaz inşallah ya. Ay yok ya, ne diyecek? Çok hafif bir şeyler yapıyorum zaten. Belki fark etmeyecek bile. Evet, yanaklarım da oldu. Şimdi şunu da galiba göz kapaklarına sürüyordu.
Şunu da göz kapaklarımıza sürelim. Evet, işte böyle. Ay çok güzel olacak ya. Çok heyecanlıyım. Ay harika olacak. Acaba Pepe görürse ne der? O da çok beğenir eminim. Birazcık ruj sürelim şimdi. Evet, pembe. Yok, pembe sürmek istemiyorum ya. Şu rengi süreyim. Bu da bana çok yakışacak eminim. Evet. Ay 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 çok güzel oluyorum. Çok güzel oluyorum. En son aynaya bakınca neler hissedeceğim acaba? Ay dudaklarım da çok güzel oldu. Şimdi birazcık rimel sürelim. Evet. Ay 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 ay. Ay çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Şöyle. Bu da tamam. Şimdi evet, şuradakini de annem kaşlarına sürüyordu ya. Ben de süreceğim birazcık kaşlarıma. Şöyle. Şöyle kaşlarımızı da sürelim. Ay, kaşlarım da çok güzel olacak ya. Evet, bu da tamam. Şimdi ne kaldı? Sanırım bitti. Şimdi gideyim de aynaya bakayım ben. Çok merak ediyorum nasıl oldum acaba? Evet, şimdi gideyim aynaya bakayım. Bu ne? Ne yapmışım ben kendime? Ay bu ne ya? Nasıl olmuşum böyle? Ay çok çirkin olmuşum ben. Anne, anne, anne. Ay çok kötü olmuşum. Nasıl çıkacak bunlar? Ay ne yapacağım ben ya? Annem görünce de çok kızacak. Ay ne oldu Niloya? Ne oldu? Ay inanmıyorum Niloya. Ne yaptın sen kendine? Bu makyaj malzemelerimi mi kullandın sen yoksa? Ay evet anne ya. Birazcık hafif bir şeyler yapayım demiştim ama çok kötü olmuşum. Anne ne yapacağız? Bunlar nasıl çıkacak? Ay kızım sen ne yaptın böyle? Senin makyaja ihtiyacın bile yok. Hem sen daha çok küçüksün anneciğim. Neden böyle bir şey yaptın? Ay çok merak etmiştim anne ya. Sen görünce de burada çok canım çekti. Birazcık bir şeyler yapayım dedim ama çok kötü olmuşum anne. Çok üzüldüm ben kendimi böyle görünce. Evet Niloyacığım çok kötü olmuşsun. Hemen gidip senin elini yüzünü yıkamamız lazım. Bundan sonra da bir daha makyaj malzemelerime dokunma, tamam mı? Ay tamam anne tamam, sen izin versen de dokunmam zaten artık. Baksana ya çok kötü olmuşum. İyi ki Pepe falan görmedi beni. Dalga geçerlerdi yoksa. Hadi anne hadi gidelim de yıkayalım şunları ya. Of ya.